Saadet Partisi'nin bayrağı yok mu? Saadet Partisi'nin Kütahya Belediyesi'ni kazanacağını açıklaması gerekirken, C H P'nin Kütahya Belediyesi'ni kazanacağını açıklayan ve söyleyen Saadet Partili Milletvekili, Milli Görüş'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki temsilcisi, Saadet Partisi'nin milletvekili, kendi partisinin, Saadet Partisi'nin bayrağını değil, resmen C H P'nin bayrağını salladı. Saadet Partisi Kütahya Milletvekili olarak Doktor Fazıl Kasap'tan yapılacak olan yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek açıklaması. Saadet Partisi Kütahya Milletvekili olarak Doktor Kasap'ın yaptığı açıklamada Kütahya'da eskimiş belediye anlayışının yerine sosyal belediyeciliği, halkçı belediyeciliği Kütahya'ya Cumhuriyet Halk Partisi ile tanıştıracağız dedi. Saadet Partisi Milletvekili olarak Fazıl Kasap yaptığı açıklamasında Kütahya Belediye Başkan Adayı Eyüp Kahveci'yi destekleyeceklerini, yerel seçimde on iki ilçeyi de Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ithal olarak grup düşmesin diye Saadet Partisi'ne transfer olan Milletvekili Doktor Kasap'ın açıklamalarından milli görüş ideolojisi ve anlayışını kavrayamadığını Saadet Partisi camiasının takdirine bırakıyoruz. Saadet Partisi Kütahya İl ve İlçe Teşkilatı, Saadetli Kasap'ın bu açıklaması karşısında sessiz kalması, susmayı tercih etmesi, Saadet Partisi'nin de Eyüp Kahveci ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek mi verecek sorusunu akıllara getiriyor. Kütahya kamuoyu, Saadet Partisi, Kütahya İl ve İlçe Teşkilatı'ndan Milli Görüşçü Kasap'ın açıklamasına cevap bekliyor. Kütahya kamuoyu, Saadet Partisi'nin bayrağı yok mu diye sorgulamaya başladı. Saadet Partili Kütahya Milletvekili Fazıl Kasap yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde parlamentodaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her şey Kütahya için, her şey Türkiye için. Sağlıkla ilgili, Türkiye'nin ve Kütahya'nın altyapısıyla ilgili sorunları sürekli olarak gündeme getiriyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz, devam da edeceğiz. Kütahya'da yerel seçim atmosferine girilmek üzere adaylarımız belirlendi. Tüm adaylarımıza, belediye başkan adaylarımıza, belde başkan adaylarımıza başarılar diliyorum. Ve şu sözü de veriyorum. Terimizin son damlasına kadar Kütahya'daki tüm ilçeleri, on üç ilçeyi ve beldeleri almak için mücadelemize devam edeceğiz. El ele, omuz omuza. Ve Kütahya'ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikeceğiz. Sosyal belediyecilik nedir? Kütahya'yı onunla tanıştıracağız. Bütün ilçeleri almak, merkez ilçe dahil tek hedefimiz olacaktır. Bunun için tüm Kütahya'daki üyelerimizi, Tüm örgütü sahaya davet edeceğiz ve önümüzdeki günlerde parlamento çalışmaları sonlanacak büyük ihtimalle bir iki hafta içinde. Ondan sonraki süreçte el ele, omuz omuza, başta Eyüp Kahveci, Altıntaş'ta ilçe başkanımız belediye başkanı adayı oldu. Ee, aynı şekilde Dumlupınar'da, Domaniç'te, Emet'te, Gediz'de, Pazarlar'da, Şaphane'de, Çavdarhisar'da, Gediz'de, bu arada ismini unutmayın, tüm ilçelerimizde, Hisarcık'ta dahil olmak üzere doğum yerimiz. Belediyeleri kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Şimdiden tüm örgütümüze başarılar diliyorum. Zafer Kütahya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacaktır.